Evet, merhaba herkese. Bundan sonra ben de Evet, merhaba herkese. Bundan sonra benim de bir kanalım var. Bu kanalda aldığım yeni ürünleri, gezdiğim yeni yerleri, ziyaret ettiğim müzeleri, şehirleri paylaşmayı düşünüyorum. Yeni lokantaları paylaşmayı düşünüyorum. Sizlerin de değerlendirmesini talep ediyorum. Bugün Amazon'dan yeni bir ürün aldım. Bu ürün normalde hamsi tavası diye geçmiyor aslında. Omlet tavası diye geçiyor ama ben hamsi, küçük balıkları pişirmek için de kullanacağım. Amazon'dan aldım. Linkini ve fiyatını paylaşacağım sizlerle. Evet, açalım. Şöyle. Açılmış herhalde, yırtılmış poşeti şu anda. Gördüğünüz gibi tava bu şekilde. Evet, ilk tepkim şu anda şu, biraz şu kalın olduğunu fark ettim. Gördüğünüz gibi biraz kalın. Ve şuradaki gördüğünüz gibi şurada bir tutagaç var ama şurada yok. Onu fark ettim. Ama kaliteli gözüküyor. İtalya malı zaten. Gördüğünüz gibi Made in Italy yazıyor. Ve şuraya baktığınızda bütün ocaklarda kullanıldığı görülüyor. Evet. Dediğim gibi kaliteli gözüküyor. Ben omlet, tabii ki omlet de pişirmeyi düşünüyorum. Ama daha çok balık, ufak balıkları pişirmek için aldım ben bu tavayı. Hemen bir saat içinde ufak bir balık pişireceğim. İstavrit pişireceğim. Daha sonra değerlendirmeyi sizlerle fotoğraf olarak paylaşacağım. Dediğim gibi sadece şu kalınlığı biraz korkuttu. Bir de şurada bir tutagaç olsaydı daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.